İş makinesi manevra yaparken atıl durumdaki aydınlatma direğini devirdi. Direğin altında kalan elli beş yaşındaki Dursun Güleç hastanede hayatını kaybetti.
Havanın karardığı bir saatte koskoca kırk tona yakın bir kepçe daracık bir sokağa girmeye çalışıyor. Ve bu kepçe öncesine hiçbir önlem alınmadan bir tane adamın gel gel git git demesiyle sokağa sokulmaya çalışılıyor.
Olay İstanbul Avcılar'da geçen cuma akşamı meydana geldi. Kentsel dönüşüm kapsamındaki binanın yıkımı için müteahhidin anlaştığı firma iş makinesini sokağa getirdi. Operatör aracı hareket ettirmek istedi. Yaptığı manevra kullanılmayan beton aydınlatma direğinin devrilmesine neden oldu.
Nereden baksanız dört katlı bir bina yüksekliğinde ucu olmasına rağmen bu da dikkat edilmiyor. Kabloya çarpıyor. Kablonun etkisiyle de direkt kayınpederimin üzerine yıkılıyor. Biz o elektrik direğini BEDAŞ'a şikayet ettik. Biz o elektrik direğini belediyeye şikayet ettik. Kimse gelip ilgilenmedi.
Evine yürürken devrilen direğin altında kalan Güleç ağır yaralandı. Kaldırıldığı hastanede yoğun bakıma alındı. Olay sonrası kayıplara karışan iş makinesi operatörü ise daha sonra yakalandı. Tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Hastane önünde umutla bekleyen Dursun Güleç'in yakınları bir gün sonra acı haberi aldı. Altı çocuk babası Güleç gözyaşları içinde toprağa verildi.